Sahi bayram neydi? Sevgi, sevgi karşıdır kine, nefrete. Vuslat karşıdır hasrete. Bazı bir duygu sarar, der ki, ah o eski bayramlar nerede? Dün öğüt verir bugüne. Yetim öksüz de gülerse, her yaradılmış haddin bilirse, kul hakkı haramlığı, itikate direkse, dil kem söylemez, gönül incitmezse, sevgi herkese dağlar misali hisse, gel, gel şimdi sen de bayram eyle. Dünya tarla idi ya hani, hasatı ahirette, dolmuştur bahçen demek binbir renk çiçekle, ille de gelincikle. Gelincik dolsun bahçeniz, sevgiyle lehçeniz, kutlu olsun bu bayram sevdiklerinizle, hayır hasenat ile dolsun heybeniz ahirette. Kalbi sevgiyle kalın sağlıcakla.